Efendim T V iki ekranlarına hoş geldiniz. Mutfakta Berk Balbay var. Ee, balıklama e, dalıyorum. Annemin memleketlisi, hoş geldin.
Çok selam getirdim size.
Ee, teşekkür ediyorum. Ee, bir şey söyleyeceğim. Öyle güzel konularım var ki Berk'cim bugün. Yani ben şurada oturayım, istirahat edeyim. Sen sazı eline al ve gidelim. Ama önce seyircilerimize nelerden bahsedeceğiz bugün? Şöyle bir geçelim. Bir tane hele en son yapacağı bir şey var ki bütün anneler buna bayılacaklar. Tabii anneanneler, babaanneler de bayılacak çünkü ben de bayıldım. Ee, şimdi Berk, hadi neyle başlayacağız? Önce onu söyle. Şöyle bir sıradan gidelim.
Bugün biraz Balkanlardan gireceğiz.
Oh, soğuk hava gibiyiz.
Ee, madem evet bir gittik bir geldik ama sıcak işler yapacağız inşallah.
<laughs>
Ee, bir çabuk turşumuz var. Fakat kaynar suyla yapılmayan, içerisine limon suyu ya da sarımsak konmayan. Siz onları yerken daha sonra koyacaksınız. Çünkü biz en, en önce ne düşünüyoruz? Probiyotik bir yetenek kazandırmak istiyoruz sebzelerimize.
Evet.
Lezzet bizim için önemli bir öncelik değil.
Evet.
Lezzet zaten oluyor fakat bunları sağlıklı nasıl yaparız? Benim görevim bu.
Ee, ben geçen gün buna benzer bir şey yaptım. Lahana da yaptım. Ee, sen su koyacak mısın içine?
Koyacağım ama sıcak koymayacağım.
Evet.
Maksimum kırk üç derece olabilir suyunuz.
Ha. Ee, ben normal oda sıcaklığında bir su koydum.
Olur.
İnanılmaz güzel oluyor ama Berk bambaşka bir türlü yapacak bunu. Ben şimdi görüyorum orada ve merakla bekliyorum. Ee, ilk nereden başlayacaksın?
Bence basitçe e, bu şeyden, şalgam suyundan başlayalım.
Şimdi şalgam suyu çok seviliyor. Şalgamın acılısı var, acılısı, acısızı var. Peki biz şalgamın e, şeyini nereden bulacağız? Hani
Şalgam dediğimiz aslında turbun adı.
ha,
Turbun çeşidi. Bu ise siyah gerçek ya da mor havuç.
mor havuç, tamam.
Evet. Şalgam bulamazsanız uzun Çin havuçları var. Bulamazsanız e, bizim alabaş dediğimiz ya da şalgam diye satılan diğer türevler var. Onu da bulamazsanız siyah bir tane e, turbumuzu alın ya da kırmızı turbumuzu alın, kullanın.
Evet.
Ama ben hiçbir tarifimde şalgam yaparken ya da fermente bir içecek yaparken bulgur ya da maya kullanmıyorum.
Bak bu çok önemli.
Nedenini söyleyelim.
Gerçekten çok iyi. Ee, Yaşar, şu bak kırmızı havucumuz böyle hafif e, çok e, böyle rengi kırmızı. Evet.
Bunu eğer soyarsanız kabuğunu,
Ha.
bunu esasında orijinalinde olması gereken içerisine verdiği kendi bakterilerini öldürmüş olursunuz. Bunu iyice yıkadığınız vakit, bu bir kök bitkisi.
Tamam.
İyice yıkadığınız vakit üzerinde humik asit ve fulvik asit kalır ve istediğimiz bakteriler kalır. Bunu da içerisine atarsınız. Bileşenimiz su.
Atayım mı?
Tabii ki.
Ha böyle ayırdık kırmızı havuçları.
Rendelerseniz şalgam suyunu ayırdıktan sonra sonuçta probiyotik bir sebze püresi de yapar. Bunu da turşu gibi yiyebilirsiniz bütün yerine. Başka yerlerde de kullanabilirsiniz.
Ben bunu gördüğümde e, şey e, olarak görmemişim. Şalgam zannettim.
Evet, bunlar Hollandalıların biliyorsunuz rengi aslında portakaldan gelmez. Öyle zannedilir. E, Fransa Kralı on yedinci Louis'di yanlış hatırlamıyorsam. On, o bu havucu yiyememiş, sevememiş. Ben e, bunu nasıl yiyebilirim dediklerinde Hollandalı genetik mühendisleri o zaman başlamışlar işe ve önce bunu şekerlendirmişler. Ondan sonra da bunu rengini değiştirip kavun içiye daha şirin bir hale getirmişler.
Süper. E, şimdi bundan da yapabilirsiniz diyorsun. Hani bu mayası olarak mı?
O onun mayası olarak adı geçiyor. Şalgam olmazsa olmaz bir girişimimiz. Bu mutlaka olacak.
Evet.
Burada iki kural var uymamız gereken. Sebzeler mutlaka suyun altında kalacak. Kalmazsa ne olur? Beyaz, o hani sirkede oluşan e, sirke anası benzeri bir bakteriler oluşur. Bu da zararlı bir şey değildir. Fakat istediğimiz şey bunların tüm malzemesinin suyun altında kalmasını sağlamak. Oran yok. Ne kadar çok koyarsanız e, o kadar koyu olur, sonra seyreltirsiniz.
Bir dakika, beyaz ne attın içine?
Şalgamları attım. Bunların adı da şalgam turpları.
Ha, tamam.
Turpların herhangi birisini şalgam olarak kullanabilirsiniz.
Bu da ondan mı öbür koyduğunda ondan mı? Ha.
Evet, bunları dik doğradım. Bunları da bütün doğradım. Bunların rengi de kırmızıya dönecek. Bittiğinde hepsi yenilebilir bir malzeme.
Oo.
Bütün malzemeyi üç litrelik bir kavanoza ya da beş litrelik bir kavanoza sığdırabilirsiniz.
Şu ara çok var bu şeyden değil mi? E, havuçtan, kırmızı havuç.
Evet, evet. Bunu aynı zamanda kırmızı pancar yaptığınız gibi haşlayarak, sirkeleyerek, sarımsaklayarak da saklayabilirsiniz. Bu da e, aynı vazifeyi görecektir. Fakat bunun tabii lezzeti biraz daha farklı. Yaptığımız tek şey ağzına kadar suyu doldurup ve mümkünse eğer böyle durmayacaksa sizin sebzeniz, tamamen suyun altında kalmayacaksa üzerine bir kapak kapatın ya da bir temiz taş koyun veya ona benzer bir malzeme koyun. Bunun plastik ve metal aparatları da var. Buradan sonraki tek bileşenimiz
Buyurun.
üç litre su olduğu için ben altı tatlı kaşığı ya da iki yemek kaşığına denk gelecek kadar gerçek kaya tuzu koyuyorum. Eritmenize de gerek yok. Yanlış hatırlamıyorsam altı oldu.
Ee, şimdi tuzumuzu da şöyle Yaşar ben sana e, beş mi oldu?
Aman beş olmuş.
Ee, kaya tuzu, hani turşu tuzu, e, evet, gerçek kaya tuzu kullanıyor.
Evet, turşu tuzu. Gerçek kaya tuzu.
Hepimizin kullandığı evimizde ondan kullanıyoruz.
Evet.
Beş mi koydun?
beş koymuşum. Bu da altı olsun. Çok da önemli değil.
Altı olsun.
Biraz daha az olabilirdi. Bunun ağzını kapattık. Mümkünse gölge bir yere koyalım. Öyle mi oldu böyle mi oldu mu kurcalamayalım. Bunlar biliyorsunuz çabucak bu bilgisayar oyunlarındaki gibi hemen dört saatte olan şeyler değil.
Benim periyotum elli altı gün, yani bir fermentasyon süresi yirmi sekiz. Bunun bulgursuz olgunlaşabilmesi için minimum elli altı gün gerekiyor. elli altı günden sonra beklerse daha iyi olur ama yaklaşık olarak iki elli altı günü geçirmeyelim. yüz yirmi sekiz günde mükemmel olur. Havuçlarınızı da yersiniz, şalgamlarınızı da yersiniz. Mümkünse karanlık bir oda ve hava almasını engelleyeceğiz.
Tam bir televizyon insanı. Gerçekten. Yani hiçbir şey dememe gerek yok. Sadece merak ettiğim, belki bazıları da bilmiyordur. Ben bunun içine bulgur ya da başka bir şey konduğunu bilmiyordum. Bulgurla ne dedin?
E, bulgur koyuyorlar ya da ekmek kırıntısı ya da maya. Nedir?
Heh, benim sorularımda da var bu.
E, fermentasyonda fermentasyon iki çeşit olarak dünyada tabir ediliyor. Bir hızlı, bir vahşi. Hızlı fermentasyon dışarıdan bakteri eklenerek yapılanına deniyor.
Ha, tamam.
Vahşi, wild fermentation dedikleri de kendi bakterilerinin içerisinde daha uzun sürede ama daha çok fenoller üreterek e, bize gerekli olan şifayı içerisine naksettirerek, aksettirerek e, bir ürün oluşması sağlanması.
Yani çoluk çocuk yiyebileceğiniz, e, bir kere sarımsak olmadığı için e, kaç gün sonra koyalım?
Her zaman. En son. Mesela ben ne yapıyorum onu da anlatayım size. Ben biraz biber de getirdim. Stüdyoda da
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, öyle, öyle yapma. <laughs> Gel, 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 gel. Orada onu hiç kimse görmeden nasıl yapacaksın? Olur mu Berk? Biberleri getirmiş, hemen kopardı.
bu biberlerimizi çeşit çeşit istediğiniz hangisi ise acı biber isteyeceksiniz ya içerisine.
Bu acı mı?
Tabii ki hepsi acı. Bunlar yaklaşık yüz elli bin Scoville değerinde, yani bir isot biberinin ya da Türk klasik biberinin iki katı kadar acılıkta.
Ay Berk, çok güzel bunlar. Dalından geldi. Evet.
Böyle bir biber attınız. Evde kendi acı sosunuzu yapmak için bir tatlı kaşığı koyduk. Bu altı yüz altmışlık kavanoz bu arada, unutmayın.
Ben bu sene çok yetiştirdim bu biberlerden, nasıl yapacağımı bilemedim.
İşte yarıya kadar da suyunu koydum size. Bunun ağzını kapattınız. Bu da kendi içerisinde çürüyecek ve fermante olacak. Olduktan sonra bir blenderdan geçirin. Acı isteyene acı, tatlı isteyene tatlı verin şalgamınızı.
Peki bir dakika. Acı isteyene acı, e, tatlı isteyene tatlı. Sarımsağı kaçıncı gün? Mesela elli altı gün dursun dedin ya bu.
Bunu blenderlarken atın.
Sarımsağı.
İçerisinde blenderlandırsın.
Veya
Beraber veya ayrıca dökün. yirmi sekiz,
ben biber koymayacağım. Ben biber koymayacağım.
tamam, elli altıncı günde artık süzdünüz. Sarımsak istiyorsanız içine sarımsağını atabilirsiniz.
Tamam. Peki sarımsaksız yiyemez miyim bunu?
Bakteri içeride. Ben öyle seviyorum. Siz de mutlaka, evet.
Ben de çok e, güzel. Yani mesela çocuklar sarımsağı tercih etmiyorlar, yiyemiyorlar, acı geliyor, değişik geliyor. Ee, özellikle ben çocukların bunları içmesini, e, suyunu içmesini, yanında da işte bu e, havucunu yemesini çok iyi buluyorum.
Kesinlikle.
İyi mi?
Aynen. Çok doğru. Kesinlikle doğru. Bugünlerde salgın olan, e, galiba sizi de etkilemiş, e, bir mikrop türü dolaşıyor.
Evet.
Yüksek ateş, ishal ve kanda mikrop e, ve yani bakteri sayısını arttırıyor. Bunları engellemenin en kolay yolları doğal olarak özellikle kırmızı mor sebzelerden elde edilen fermante sebze şıraları. Bunların adı kıvas değil. Tekrar tekrar üzerine basarak söylüyorum. Bunların adı sebze şırası. Bizim dilimizdeki anlatımı bu.
Heh.
Bana bunlarla gel Berk. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Harikasın. Ee, nasıl fikir? Bilgi? Ee, bu arada ben de çok ağır bir şey geçiriyorum ama daha ne oldu <laughs> bulunamadı. Dün akşam biraz hastanelerdeyim. Ee, kanımda böyle yüzde kırk beş e, hani C R P dediğimiz enfeksiyon, o da şekeri böyle etkiliyor falan. Ee, böyle bir <laughs> gidip geliyorum. Ee, gerçekten bu e, içtiğimiz şeyler e, çok çok önemli. Şimdi şunu mu yapacaksın, başka bir şey mi?
Bunu yaparken bir şey daha ekleyeyim mi?
Bekle.
Her türlü kök sebzeden, patatesler, nişastalılar hariç, bunu unutmuyoruz. Normal havuçtan, diğer turp türlerinden, her birinden buna benzer gazlı içecekler, fermente içecekler de üretebilirsiniz. Sadece tuz bir litreye iki tatlı kaşığı ya da bir yemek kaşığı. Bunun üzerinden giderseniz yüzde